Aman aman nereye geldik?
Ak koyun kara koyun.
Lan abi diyoruz ya herhangi bir oyuncu seçeceksiniz diye.
Ben baktım herhangi bir oyuncuyu seçtim.
Ben bir şey seçmedim.
Bakalım kim seçmiş.
Abi sizin sesiniz ne kadar çok geliyormuş lan buraya.
Ben Cross'tayım.
Ha tamam pardon.
Oyna reis hadi reis.
Oğuzhan benzemedi ha, değil mi?
Oo, kaptırdık daha dakika bir gol bir.
Oğuzhan benzemedi. Ya. Fenerbahçe Bülent'i kaçırmış.
<laughs>
Al işte. Bala bak.
Vur lan Oğuzhan. Aslan Oğuzhan. Fenerbahçe Bülent'i kaçırdı Oğuzhan.
Bala bak lan.
Adamı görüyor musun? Bak gol yedik. Orada bir pas hatası.
Gene Oğuzhan seni.
Yani pozisyonu oraya bağladın he Sercan.
Oradan bağlanma pozisyon.
Yeneriz bunları hadi.
Hadi gidiyoruz.
At.
Ah geçmedi Ardıl be. Geçmedi. Defansa gel, Sensi'ye gel. Eyvah düşüremem.
Ya bu var ya orospuluktur abi. Başka bir şey değil abi, tamam mı? Ya böyle bir şey yok ya.
Kırmızı kart yedirdin adama.
Ya bari bana ver abi. Bana niye vermiyor?
Oğuzhan dedi kay diye dayanamadım.
Bana niye vermiyor bu?
Gol o.
Dayanamadım Oğuzhan. At beni tribe soktu. Al işte Oğuzhan, senin yüzünden tribe girdik.
Ne oldu?
Kim attı o frikikten Sercan'ım, sen mi? He?
He.
Konuş çabuk söyle, seni pişmaniye bıyıklı seni. Acele gel bakayım buraya.
Alt tarafı bir goldü yani.
Reis güzel attın mı?
Abi bak sustum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Oğuzhan İzleyin.
İzleyelim.
Ulan o kaleci çıkartırmış onu be.
Mehmet zaten
Canlar. Siz niye adama kayıyorsunuz?
Ben kayacağım onları abi, az kaldı.
Cihat'ın nasıl kızıyor bana? Orospuluktur diyor mu yaptınız?
Sanki orada zaten topu sağa çektim. Hani muhtemelen zaten sağa gelmeyecekti o top. Yani %50 bir şansım vardı.
Hadi abi niye durdurdunuz?
O Oğuzhan'ın yüzünden Cihat'ım işte. Gaza geldik ha. Bastık.
Lan niye durdurdunuz?
Varan da gitti, golü de yedik.
Niye dolduran defans kırmızı kart yedi oyuncu.
He.
Ya.
He, Ardıl oyuna müdahale ediyor Sercan'ım.
gitti.
Ardıl oyuna müdahale ediyor.
Lan istediğin kadar müdahale et. Şimdi 5 tane atacağım size.
Vur hemen ileri. Vur hemen ileri.
Al. Ah böyle
Bu nedir ya? Bu nedir ya Ardıl?
Ya hemen vur dedim sana. Hemen vur dedim.
Bak
İzle şunu. İzle şunu.
Vur hemen dedim.
Vur. Al vurdu.
Kimdi lan o?
Ya.
Ben. Mehmet abi çarptı.
Hayır hayır. Golün eser sahibi benim Cihat'ım.
Sen miydin? Şimdi öyle.
Benim de. Niye ihale bana kalıyor ben anlamıyorum.
Yo, en sonunda kızdırdılar seni. Ya amına koyarım böyle iş şimdi.
Aynı olay Cihat'ım bak babuş anlatayım. Aykut'la oynuyorduk. Aynısı FIFA'da Aykut'la oldu. FIFA'yı sildim. Bildiğin sildim yani.
Kanki maçta olur böyle
Hemen sildim oyunu.
Delete.
şeyler normal ya.
He?
5 tane yedi sildi.
Evet. Mail attım hatta FIFA'ya sizin yapacağınız oyunu ulan karanlıklar prensini prensesini de.
Lucifer. Ha Sercan.
Babuş.
Vur kafayı.
Dokun.
Ah be.
Ulan abi vurmuyor kafayı. Yerden atsana kurban
Offside,
Offside'di zaten abi.
olduğum.
offside ondan vurmuyor.
Offside'miş.
Of be.
Hırsız Arda.
Yerden atsam var ya yağlardık onu. Offside mi offside?
Gelmiş orada geri yuvarlığa bak.
Bu ekip
Ben ondan oldu.
Yuvarlak değil kare.
süpersin ya.
Offside ama sanki. Ver Müller'e.
Vermem abi. Gider golümü atarım orada.
Niye vermiyorsun?
Tamam bunlar da attılar abi.
Bunlar içinden geçeceğiz ya. Mehmet kaydı ya bize. Kırmızı kartı yedirdi ya.
Oğuzhan'ın yüzünden valla. Gaza geldik orada.
Sercan kaç.
Varan'ı attırdık oyundan.
Al at Sercan'ım.
Bütün denge bozuldu.
Sakin. Şimdi budur işte ya.
Hı.
Tamam abi bunlar
Tamam.
5 atacağız dedim ama abi.
çuval oldu bunlar abi tamam.
Hı.
Laçka oldu bunlar ya. 10'lu defans yapsın bunlar.
Hırsız gibi oldu.
Mehmet abi hala kemiriyor ya. Amına koyayım elma <laughs> kemiriyor.
Abi biri orada yemek yiyor. Bir kişi de ne yaptığı belli değil.
Hı.
Tek bir kişi oynuyor şu anda yani.
<laughs>
Ya bak ağzı dolu konuşamıyor bak.
Numbers too.
Sanki fazla yeme bak. Sapıtırsın ya kafayı yersin.
Hı.
Oğuzhan, çalım at.
Süpersin ya. Hadi bir düşerse var ya.
Pasın güzelliğini görüyor musun?
Lan. Offside git Sercan git.
Hı.
Aa enayiye bak.
Hı.
Gel.
Hı.
Gel abi ya. Gel ya. Gel ya.
Ulan abi ya. Ulan abidir ya. Ya var ya. Korner mi?
Aga be burası çok ıssız YouTube'a göre.
Yağla.
Doğru söylüyorum. Burası ıssız biraz. Burada hiç yayın açmadık yani. Doğru düzgün öyle adam akıllı bir yayınımız yok. Ondan dolayı böyle. Hani chat biraz sessiz tabii. Haliyle.
Bu ne yapıyor orada?
Hı.
Orada ne işin var Oğuzhan orada?
Ya o ıssızlık chat'tekilerden kaynaklanıyor.
Tek bir adamı kontrol ediyor, onu da hep offside'da tutuyor.
Hani izleyenler yorum atarsa, konuşursa chat de canlanır biraz.
Da reis.
Nereye attı Sercan'ım?
Ulan abi kaçırsana adamı.
Ben tamamen geride geride pas bekliyorum.
E kaçırıyorsun adamı, kaçırmıyorsun sonra.
Artar abi ya. YouTube'da bir şey yok Allah'ını seversen.
Adam
Yani o <clears throat> orada hiçbir şey yok ya. Ben oraya verdiğim emeği buraya verseydim var ya şimdiye kadar.
Yani mesele para değil ama hani bir yerlere gelmiştik öyle söyleyeyim. Daha orayı boşlayacak mıyız? Tabii ki hayır. Buraya devam. Ama buraya ağırlık vereceğim artık. Burada en azından telif sıkıntımız yok abi. Tabii canım ya ben ekibi mesela uyarıyordum küfür etmeyin diye.
Rahat rahat konuşabiliyoruz yayında. Küfür dahi ediyoruz.
Oradayken. Çünkü en ufak bir şeyde hani yapıştırıyor adamlar.
Orada çok diken üstünde oluyorduk konuşurken. Tabii tabii.
Süpersin ya.
Diken üstünde oluyorduk orada konuşurken.
Artar inşallah ya.
Bunlar ezik abi ya. Bilmiyor bunlar oyunu.
Valla Varan düştü, biz de düştük. Kale düştü yani.
Niye bir adamla mıymış oyun? Biz de tamam biz de göstererek bir kırmızı kart ya.
He,
Gelin.
olmaz.
Aga sen düşürdün onu.
Olmaz olmaz.
Bıraksaydın gol atsaydın. Belki şimdi berabereydi bu maç yani.
Vallahi Cihat'ım gaza geldik. Oğuzhan beni öyle bir gaza getirdi ki dayanamadım.
Kayma ya.
Sen de zaten meraklısın.
Oğuzhan beni tribe soktu.
Zaten düşürmeyi seviyor.
Aynen. Oğuzhan beni tribe soktu. Vazgeç dedim bak Oğuzhan.
Bak böyle vuracaksın hemen ileriye.
Makinayı yakarız bak Oğuzhan.
Gelen topa.
Bas Mehmet sen bas düşür dedi. Bir şey olmaz düşür. Bastık ha. Sercan'la Cihat da bizi düşürdü ha.
Ya ne çok konuştun amına koyayım sen de ya.
E öyle.
Seni sikeyim.
Öyle. Adamı düşürdük al. 6 tane yedik Oğuzhan. Hep senin yüzünden.
<laughs> Ya hala offside amına.
Ben oğlum ben ilerideyim.
<laughs>
Benim ne hakkım var? Sen yapamıyorsun defansı.
Mehmet Oğuzhan sana atla dese atlayacak mı?
Atlarım ben. Ben atlarım.
Atlar Mehmet abi tek ne yapsın?
Aynen öyle. Benzema yorulmuş koşamıyor.
Şu Benzema'yı değiştirin de Oğuzhan çıksın oyundan <laughs> amına koyayım.
<laughs> Düşse öyle mi oluyor? He lan öyle oluyor valla.
Yorulmuş koşamıyor Benzema.
Lan abi şu sağdaki adamı niye atmıyorsun soldaki? Benzema'yı değiştirirseniz Oğuzhan adamsız kalacağı için <laughs> oynayamayacak ya.
Oğlum ben aldılar bana veriyor.
Harbi lan öyle oluyor ha. Of.
Kim bu?
Çıkarttım bir vedime değiştim biraz vedime değiştim biraz değiştim vedime değiştim.
<laughs> Değiştirmedim, değiştirmedim.
Değişti değil mi?
Değişti değişti değişti.
Oğuzhan yedek kulübesine geçip oturacak.
Orada bekleyecek.
Öldü zaten vedime kaldı bana.
Geçmedi. Reis bunları bir 8 diyelim ya.
Yapalım mı? Tamam. O daha varmış lan ben bitiyor zannettim ha.
Çifte çifteyi.
Daha dakika 65'miş.
Değiştim vedemeyi.
Aman havar, havar, yolcular havar.
Penaltı.
Penaltı.
Ben topa kaydım orada da.
<laughs> Hala Mehmet Bey.
<laughs> Topa kaydım diyor.
Gitti penaltı.
Abi niye bana hiç vermiyor serbest vuruşları,
Penaltı verdi.
Sağa atacak sağa atacak.
penaltıları filan?
Sağa atla, sağa atla, sağa atla.
Aferin lan nereden bildiniz?
Kurtardım işte. Kurtardım.
Reis sana niye versin? Burada oyunun kurucusu var. Ama bak atamadık penaltıyı.
Alırsın.
Bak, <laughs> Ya ulan bir top ele geçiriyorlar onu da gidiyorlar.
Piç ediyorlar onu.
Nereye vuruyorlar ya?
Top bizi tribe soktu bu akşam. Harbiden tribe soktu top bizi.
Lan abi bıraksanıza niye faul yapıp yapıp duruyorsunuz ya? Hem gol atamıyorsunuz hem de faul yapıyorsunuz ya.
Lan zaten top dışarı gidiyordu ya. Siz niye kaydınız?
Çuvan Mate mi? Gene penaltı mı? Aç reis güzel bir orta. Thomas Müller'e doğru. Yağlayayım şunlara. Gol o. Tüh be.
Evet.
Ne diyor Oğuzhan abi Mehmet abi? Kay mı diyor topa?
Eh,
O kay deyince sen de kayıyor musun?
ne yapayım ya? Oğuzhan bizi tribe soktu.
Sen de çok seviyorsun değil mi öyle gole gideni düşürmeyi?
Ne yapayım?
Bak bu yaptığınız orospuluktur.
Başka da bir seçenek yok. <laughs> Ulan Cihat'ım ya.
Yo, tahmin etmeliydim zaten senin olduğunu.
Düşürdük adam. Aldık abi. 44, 45, 47, 49. İkişer dakikada goller yemiş başladı.
Elinize sağlık. Yapıyoruz mu?
Mehmet'in uykusu geldi mi?
Olur. Ben varım.
Ama şeyi kısaltırım süreyi.
Ha, 10 dakikaya çek.
10 dakikalığa çek.
10 dakikaya çek.
Süreyi kısalt Sercan'ım ha bir maç yapak.
Bir maçta atalım kapatalım abi.
And it proved to be the decisive area.
He. Oğuzhan şeyi al. Paris Saint-Germain'i al bu sefer de.
Bir de seçiyorum ben.
Kime gelirse o alıyor işte.
Hmm.
E tamam Paris'i alayım. Kimden gelir?
Bana gelirse Galatasaray alacağım.
Paris önce kim alırsa.
Hı?
Bana gelirse bir sefer Galatasaray alacağım. Harbi Galatasaray alacağım. Bana gelirse.
Senin yüzünden bozuluyor.
Aga deseydin ya.
Bu adamlar dedi sana bedavadan maaş ödüyor.
Deseydin ya adamlara zaten. Deseydin ya daha yeni mi fark ettiniz yani? Ben ağır sıkıntılı adamım deseydin ya.
Ya Baboli aynısını söyledi. Ondan sonra bereket ulan dedim nasıl sıyrılacağız biz bu adamdan? Telefon dedi kapat benim dedi şarjım bitiyor ben seni ararım. <laughs> Kapattı gidiş o gidiş.
Kanki sorun sende.
Alem arayacak. Beyler
Elinize kolunuza sağlık.
Tamam sen harbiden ağır problemin var yani sen o konuda ya artık bir cenabetlik var sende yani bunu kabul et.
ben yatıyorum.
Abi senin zaten maşallah dediğin bir insana maşallah de tamam mı?
Maşallah dediğin Cihat'ım kaç gün yaşar?
4 gün sonra mefta.
Bir gün.
Tabii tabii.
Cenaze namazında buluşuruz diyorsun.
Tabii. Aynen öyle. O yüzden yani sen o makineye bir kere dokandıysan tamam bitti. Bir de gidip ustaların yanında izliyorum Sercan'ım abi ne yaptınız filan. Arada gidiyor tamam abi ne yaptınız makine daha olmadı mı filan.
Ne yaptınız diye bakıyorum.
Adam mesela kanter içinde böyle içinden diyor abi siktir git lan yine geldi. He, yine geldi diyor adam şimdi filan.
Çay götürüyorum onlara.
Kanki basiretsizsin ama inşallah yani en kısa zamanda olur ya ne diyeyim kanki.
Basiretsiz.
He.
Vallahi babuş. Beşinci bela gitti.
Aga elinize sağlık.
Adam seni bir yağlatma ha.
Teşekkür ederim. Yine görüşeceğiz inşallah. Ara ara uğrarız.
Elinize kolunuza sağlık.
PlayStation'a oynarız yine.
Hepinizi öpüyorum tek tek yanaklarınızdan.
Elinize kolunuza sağlık.
Öpüyorum yanaklarınızdan canımın içleri.
Chat kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum.